Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Bugün bir günlüğüne kameraman olacağız arkadaşlar. Fotoğrafçı olacağım yani. Bu da videonun başlangıcı. Daha fazla böyle bir günde neler olmamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Mesela bir günde pastacı olabiliriz. Şu an bir günde kameraman olacağız. Detayları anlatacağım. Neden oluyoruz? Şöyle anlatayım hemen. Benim lenslerim var biliyorsunuz zaten, birkaç videoda da söyledim. Güzel bir fotoğraf makinem var ve kuzenim nişanlanıyor arkadaşlar. Nişanlanmak hani fotoğrafçıya fotoğraf çektirmek yerine Batuhan sen çeker misin dedi. O yüzden bir günlük bugün fotoğrafçıyız. Bakalım ne tür ne güzel fotoğraflar çekeceğim. Başarabilecek miyim onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bizi bekleyen bir abi var. Hemen Doblo'yu şey yapalım. Ay Doblo'yu diyorum. Doblo ile geldi alacak bizi. Hemen arabaya gidelim. Şunları da hazırladım. Bakalım bir gün boyunca fotoğrafçı olabilecek miyiz? Sonuç ne çıkacak? En son videonun sonuna koyarım. Böyle daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Baba görüşürüz.
Ne diyor, biz hazırız ya siz.
Ha öyle öyle.
Abi çok komik ya. Hiç bu kadar yakından bakmamıştım ha.
Kanka video çekebiliyor musun şu an?
Şu an videoda çekiyorum.
Hayır sen söyle, ben döneceğim böyle onu yavaşlatacağız sonra.
Dur çekeyim. Oo çok iyi çıkıyor, durun. Oha bayağı iyi çıkıyor ha.
Ne yapıyorsun?
Mert'ten ne bekliyorsun ki? Mert, videoyu görürsen Allah belanı versin.
Birbirinize bakın. Bir daha. Yan dönün birbirinize. Aynen öyle. Biraz yaklaşın bir tane. Asker arkadaşım. Evet, bir daha. Güzel bir daha.